Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de aşırı lezzetli bir tarif paylaşacağım. Birçoğunuzun bildiği, kahvaltıda tükettiği acuka tarifi. Bu da benim usulüm. Ben bu şekilde hazırlıyorum. E, sizlere de nasıl hazırladığımı göstermek istedim. Öncelikle üç tane etimeği kırıp rondoma yerleştiriyorum. Bunun için bayat ekmek de kullanabilirsiniz. Sonrasında domates salçamı ilave ediyorum. Tam ölçüleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir dolu kaşık domates, iki dolu kaşık da biber salçası ekledim. Ee, şöyle sekiz on tane de ceviz ilave ediyorum içine. Acukanın olmazsa olmazı sarımsak ve tabii ki kimyon, karabiber. E, salçam tuzlu olduğu için tuz ilave etmiyorum. Siz bu ayarı kendiniz salçanıza göre yapabilirsiniz. Bir küçük çay bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Ben tamamını bu şekilde rondodan geçireceğim. Ama tabii ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Sonrasında da birleştirebilirsiniz. Rondodan geçirdikten sonra inanılmaz lezzetli kahvaltılık acukam hazır. Üzerine, e, kapaklı bir kaba alıp üzerine zeytinyağı gezdirirseniz birkaç gün dolapta bekletebilirsiniz. Dolapta muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Üzerinde birkaç tane ceviz ilave ettim. Ve servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.